24 Haziran'ı sonrası Türkiye artık icrai bir sistemin çok daha fonksiyonlarını hızlı bir şekilde icra ve ifa edebileceği bir dönemi başlattı.
Yeni kabinenin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, iş insanları ve sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya geldi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, TÜSİAD Başkanı Erol Bilecik, MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan, Dolmabahçe'de gerçekleştirilen toplantıya katılan isimler arasındaydı. Twitter hesabından toplantıya ilişkin paylaşımda bulunan Bakan Albayrak, "Politikalarımız kapsamında orta vadeli programın hazırlanması için ekonomi alanındaki tüm paydaşlarımızla istişare toplantılarımızı devam ettiriyoruz" ifadesini kullandı. Albayrak toplantının ardından yaptığı yazılı açıklamada, enflasyonla mücadele, büyüme hedefleri kapsamında atılacak adımlarla eşgüdüm içerisinde bütüncül bir yaklaşımla ve birbirini tamamlayıcı politikalarla yürütülecektir dedi.
Şimdi 2018 yılı.
Açıklamada ayrıca kamu nakit varlıklarının tek elden yönetilmesi ve verimliliğini sağlayacak olan tek hazine hesap uygulamasına ilişkin yasal düzenleme yapılacağı belirtildi.